ÖSYM'nin her sene TYT'de mutlaka sorduğu, AYT'de gelme ihtimali çok yüksek olan bazı konulara nazaran daha kolay 1 veya 2 net çıkarabileceğiniz bir konu olan sayı basamaklarında 3 soru 3 seviye olacak şekilde ufak bir test yapalım. Hadi o zaman seviye 1 sorusuyla zaman kaybetmeden başlayalım. Önce durdurup kendin çözmeye çalışıyorsun, sonra bir de benden dinlemeni tavsiye ediyorum. Soruya geçelim. X, Y ve YX iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere bir sayının 1 bölü 4'ü ile çarpımı iki basamaklı XY sayısına, 1 bölü 7 ile çarpımı iki basamaklı YX sayısına eşittir. Buna göre x artı y'nin en küçük değeri kaçtır diye sormuş. Bir sayımız varmış a olsun. Bunun 1 bölü 4'ü eşitmiş xy sayısına. 1 bölü 7'si de yx sayısına eşitmiş. Buradan a eşittir 4 çarpı xy sayısı. Buradan da a eşittir 7 çarpı yx sayısına. Şunları birbirine eşitleyelim. 4 çarpı xy sayısı eşittir 7 çarpı yx sayısı. Şu sayılarda çözümleme yaparsak 4 çarpı 10x artı y eşittir 7 çarpı 10y artı x. Buradan da 40x artı 4y eşittir 70y artı 7x. Şurayı da düzenlersek 33x eşittir 66y. Her iki tarafı 33'e bölüyorum. X eşittir 2y olmuş oldu. Bizden x artı y'nin en küçük değerini istemişti. En küçük olabilmesi için y'ye 1 derim, x'e 2 derim. 2 artı 1'den cevabımız 3 olur. Zaman kaybetmeden seviye 2 sorusuna geçelim. Hadi o zaman durdurup ilk kendin deniyorsun, sonra bir de benden dinliyorsun. Y, Z, X ve X, Z, Y 3 basamaklı doğal sayılardır. Olduğuna göre y eksi x çarpı z kaçtır diye sormuş. Şurada bir dizgi hatası olmuş. Unutmadan soru işaretini şuraya koyalım. Soruya baktığımda çıkarma işlemi yapılmış. Şurada bize soruyu çözdürecek nokta z'lerdir. Normalde her iki sayı aynı ise çıkarma işlemi yapıldığında değerinin 0 olması lazım. Ama burada 9 olarak vermiş. Demek ki z buradan x'e 1 onluk vermiş. Yani örnek vermek gerekirse y 3 olsun, z 7 olsun, x de 1 olsun. X 1, z 7, y 3. Şurada bir çıkarma işlemi yaparsak burada 1'den 3 çıkmaz. Bu yüzden komşudan bir onluk alıyorum. 11'den 3 çıkınca 9. Şurada 6 kaldı. 6'dan 7 çıkmaz. Hemen komşudan bir onluk alıyorum. 16'dan 7 çıkınca yine 9. Şurada ne kaldı? 2 kaldı. 2'den 1 çıkınca da 1. Yani burada x y'den küçük bir sayıdır. O zaman x'ten y çıkmaz. Komşudan bir onluk alıyorum. Ne oldu? X artı 10 oldu. X artı 10'dan y çıktığı zaman 3'müş. Şurayı düzenlersem y eksi x eşittir 7'ymiş. Z'leri bilmiyorum. Burada y'den x sayısı çıkmış ve sonuç z olmuş. Z için şurada bir onluk almıştık. Yani şurası y eksi 1 oldu. Eksi x eşittir z'ymiş. Şurayı düzenlersem y eksi x eksi 1 eşittir z. Y eksi x'i 7 olarak bulmuştuk. 7 eksi 1'den z buradan 6 olarak bulunacaktır. Bizden şu iki değerin çarpımını istemişti. 7 çarpı 6'dan cevabımız 42 olarak bulunacaktır. Yani cevap C. Güzel bir soruyu daha geride bıraktık. Son sorumuz olan seviye 3 sorusunu görelim o zaman. Önce durdurup kendin çözmeye çalıştıysan soruyu beraber çözebiliriz. Hadi o zaman soruya geçelim. 3 basamaklı doğal sayılar olan P, Q ve R sayıları tanımlanıyor. R sayısı rakamları toplamının 38 katından A fazladır. Q sayısı rakamları toplamının 20 katından A fazladır. R sayımız Z, X, Y, Q sayısı Y, Z, X. Buna göre P sayısı rakamları toplamının kaç katıdır diye sormuş. Burada çözümleme yaparsak 100Z artı 10X artı Y eşitmiş rakamları toplamının 38 katının A fazlasına. Aynı şekilde Q sayısını da yapalım. 100Y artı 10Z artı X eşittir 20 çarpı Y artı Z artı X artı A fazlası. A'lardan kurtulmak için taraf tarafa çıkarırsam 90Z eksi 99Y artı 9X eşittir şu iki ifade birbirine eşit, yani 18 çarpı X artı Y artı Z.
A'lar burada gitti. Her tarafı 9 ile sadeleştirirsem 10z eksi 11y artı x eşittir 2x artı 2y artı 2z. Şurayı da düzenleyelim. 8z eşittir 13y artı x. Burada y en büyük, y'ye 1 dersem, z'ye 2 desem 8 çarpı 2 16, x'e de 3 desem 13 artı 3'ten 16 olacaktır. Yani eşitlik sağlanmış olacaktır. P sayısı neydi? X, Y, Z idi. X3, Y1, Z2 yani 312. Rakamları toplamının kaç katıdır diye sormuştu. Rakamları toplamı 3 artı 1 artı 2'den 6. 312 6'nın kaç katı olur? Yani 312 bölü 6. Bunları da sadeleştirirsem cevabımız 52 olacaktır. Yani cevap E. Kaçta kaç yaptığını yorumlara yaz ve eğer diğer konularda 3 soru 3 seviye şeklinde soru görmek istersen yorumlarda belirt.